Kripton gezegeninden hepinize sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur ve güzel geçmeye de devam eder. Bugün stop loss nereye koyulur? Ondan bahsedeceğiz. Nokta atışı olarak nereye koyulur? Çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Tüm traderların, tüm yatırımcıların bilmesi gereken bir bilgi açıkçası. Bunu hemen size göstermek için videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Lütfen bu videoyu iyi izleyin. Tamamen anlayın arkadaşlar. İleride sardırmamanızı rica ediyorum ve hemen videomuza geçiyoruz. TradingView üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklayarak ATR yazıyoruz. Sonrasında gömüller bölümünde olacak arkadaşlar. Ortalama gerçek aralık. Gördüğünüz gibi şöyle yanına da bir yıldız koyalım. Dikkat çeksin arkadaşlar. Bu şekilde ortalama gerçek aralığa bir kez tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıya indikatörümüz geldi. Bu indikatör gün içerisindeki 4 saatlik grafikteki oynaklığı gösteriyor arkadaşlar. Çok indikatörlerden bahsetmek istemiyorum. Yani direkt bunu bilseniz yeterli. Bu indikatör o 4 saatlik mum grafiğindeki oynaklığı, mumların oynaklığını temsil ediyor arkadaşlar. Ortalamasını alarak da stopumuzu koymamız gereken yeri tespit edeceğiz sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar hemen taktiğimizi yavaş yavaş anlatmadan önce normalde bir stop loss nasıl koyulur? Yani genel olarak insanlar nasıl koyuyor? Bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar normalde stop loss şu şekilde koyuluyor. Yani genel olarak bilinen şekilde. Burada gördüğünüz gibi bir tane destek var. Destekte şurada alım yaptığınız dersek genel olarak desteğin birazcık altına tamamen kafadan sallayarak bir stop koyulur arkadaşlar. Bir strateji yapılmaz, bir hesaplama yapılmaz. Şimdi mesela şu şekilde olur. Bakarız mesela buradan desteğimizin birazcık altına şöyle şuraya koyayım deyip geçeriz. Veya %5 koyup geçeyim deriz ve bizim stopumuzu patlatıp fiyatlar yukarı doğru gider arkadaşlar. Bunu önlemek istiyoruz artık. Bunu önlemek için de bir ATR taktiği yapacağız artık bundan sonra arkadaşlar. Şimdi hiç oyalanmadan hemen taktiğimizi size anlatıyorum. Şuradan şu şekilde yazalım. Aldığımız fiyat eksi ATR sayısı çarpı 2. Bu bir formüldür arkadaşlar. Bu formülle eşittir stop loss. Stop loss'umuzu öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyalım. Bu böyle gözümüzün önünde dursun. Şöyle gözümüzün önünde dursun arkadaşlar. Şimdi hemen hesaplamalarımıza geçelim. Diyelim ki 353'te aldık. 353'te aldığımızı varsayalım. Hemen şuraya da not düşelim. Alım fiyatı Eşittir 353 olsun arkadaşlar. Tamamdır. Bu şekilde bunu buraya yazdık. Çok pardon. Sonra arkadaşlar hemen hesaplamalarımıza başlıyoruz. 16.96 diyor. Bakın gördüğünüz gibi şurada ATR sayısını görebilirsiniz. Biraz üstü kapanmış. Şu şekilde yapalım. ATR sayısı arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi 16,96. Ne yapıyorduk? Çarpı 2. ATR sayısı çarpı 2. Hemen hesap makinemize gelelim arkadaşlar. Hesap makinemize 16,96 çarpı 2 yazıyoruz ve 33,92'yi elde ettik. Hemen not düşelim. Hemen not düşelim. ATR çarpı 2 eşittir. Ne demiştik arkadaşlar? 33,92. Hemen bunu da buraya not ettik. Yapmamız gereken neydi arkadaşlar? Alım fiyatından ATR çarpı 2'yi çıkartmak. İşte formülümüz bu. Formülümüz tam olarak bu arkadaşlar. Hemen hesaplamalarımızı yapalım. 353 alım fiyatı eksi ATR çarpı 2 olan 33,92 eşittir 319,08. Bu bizim stopumuzu koyacağımız yer. Bu kadar arkadaşlar. Taktik bu. Bakalım nasıl çalışmış arkadaşlar. Şimdi stopumuzu koyduğumuz yere şu şekilde kırmızı olarak belirtmek istiyorum. Kırmızı noktalı olarak mesela belirtmek istiyorum. Kaç demiştik arkadaşlar? 319 diyelim. Yani yuvarlak hesap. 319'a stopumuzu koyduk. 319'a stopumuzu koyduk. Tamam, 319 olarak kabul edelim onu. Yakın zaten. Şimdi arkadaşlar stop loss'umuz burası. Şimdi gördüğünüz gibi bakın buradan aldığımızı varsayarsak arkadaşlar ne tesadüftür ki bakın çok güzel bir örnek oldu. Bir önceki desteğin de altına hatta mumun fitil attığı yere denk gelmiş arkadaşlar. Yani mükemmel bir örnek oldu bu gerçekten. Gerçekten müthiş bir örnek oldu arkadaşlar. Tam nokta atışı oldu. Benim de gerçekten hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam bir nokta atışı olmuş. Hadi 319 dedi. Biz ne yapalım? Birazcık daha altına koyalım bunu. Çok azıcık daha altına koyalım. Ve bu şekilde kendimizi güvende hissedebiliriz arkadaşlar. Kendimizi güvende hissedebiliyoruz. Ve bu şekilde güzel bir stratejimiz mevcut arkadaşlar. Stop loss'umuzu bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar ettiğimizde aldığımız fiyat 353 eksi ATR, ATR'yi buradan bakıyoruz arkadaşlar. ATR çarpı 2 16.96 idi. 2 ile çarptığımızda 33.92'yi elde ettik ve çıkardığımızda arkadaşlar stopumuzu koymamız gereken ATR taktiğimizdeki ATR stop loss taktiğimizdeki stopumuzu koymamız gereken yeri öğrendik arkadaşlar. Dilerseniz yeni bir örneğimize geçelim arkadaşlar.
Şimdi yeni bir örneğimiz için hemen şurada biraz fiyatlanmış bir coin olmasını istiyorum açıkçası. Litecoin olabilir mesela. Güzel bir örneklendirme yapabiliriz oradan. Daha önce de üzerinde çalıştığımı hatırlıyorum ama yok, çalışmamışım galiba. Bakalım arkadaşlar. Yok, çalışmışım, evet. Güzel bir örnek verebilirim buradan size. Güzel bir örnek çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar yine buradan örneğimizi buradan yazdık. Aldığımız fiyat eksi ATR sayısı çarpı 2. Hatırladık arkadaşlar. Şimdi hatırlarsınız ki bir önceki genel olarak stoplar bu şekilde koyuluyordu, hatırlarsınız ki. Hemen şunu sarı yapalım. Normal çizgi yapalım. Genelde şuraları bir stop koyuluyordu ama nasıl koyulacağımızı tabii ki de tam olarak kestiremiyorduk. Ben 5 koyayım, ben 7 koyayım gibisinden söylemlerde bulunuyorduk. Şimdi tam olarak nokta atışı yapmamızı nasıl nokta atışı yaparız bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım 164 aldığımız fiyat. Hemen yazalım arkadaşlar, aklımızda kalsın. 164. 164 yani direkt 165'ten aldık diyelim ya. Aldığımız fiyat. Çok kafanızı karıştırmadan yani ortalamayla hemen göstermek istiyorum yuvarlak hesapla. Aldığımız fiyat 165 diyoruz arkadaşlar. Bunu hemen buraya not ediyoruz. Aldığımız fiyat 165. Buraya kadar tamam. ATR'mize geldik. Bakalım kaçmış? 6,78. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Siz söyleyin. 2 ile çarpıyorduk. 6,78 çarpı 2 eşittir 13,56. Hemen not düşelim. Aklımızda kalsın arkadaşlar. 13,56 yazıyoruz arkadaşlar. ATR çarpı 2 eşittir 13,56. Hemen bunu buraya koyduk. Şimdi ne yapıyorduk? Hemen birbirinden çıkarıyoruz arkadaşlar bunları. Hemen çıkartalım. Hemen çıkartalım. Acelemizle 165 eksi 13,56 eşittir 151,44. Stop loss'umuz 151,44. Bakalım neredeymiş? Stop loss'umuzu da hemen gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde stop loss'umuzun tipini ayarlayalım. Kırmızı yapalım şöyle. Neydi arkadaşlar? Tekrar kontrol edelim. Neydi tekrar? 151,44. 151,44'e koyalım arkadaşlar. Şöyle 151,44. Tam orayı tutturamayabilirim. Siz orayı tutturmuşum gibi farz edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam olarak ne tesadüftür ki yine tam olarak arkadaşlar desteğin üzerine denk gelmiş. Ne tesadüftür ki. Gerçekten arkadaşlar çok işe yarayan bir taktik bu. Stop loss'umuzu nereye koymamız konusunda bize çok güzel bir taktik veriyor arkadaşlar. Çok güzel bir sinyal veriyor diyeyim hadi size. Biraz daha mesela stop loss'u mesela verdi ya 151'e. 150'ye koyabilirsiniz mesela. O şekilde de yapabilirsiniz. Birazcık daha altına koyabilirsiniz. Bu şekilde nokta atışı stop loss'lar belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela sonrasında fiyat yükseldiğinde arkadaşlar, fiyat yükseldiğinde de stop loss'unuzu aynı şekilde yükseltebilirsiniz. Mesela bu ne kadar yükselirse bunu da aynı sistemle tekrar yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım Başka bir örnek versem mi diye düşünüyorum şu an. Bence aklınıza yatmıştır arkadaşlar sizin. Bir örneğe daha ihtiyaç duymuyorum. Dilerseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz bana bir like lütfen çok görmeyin arkadaşlar. Diğer videoda görüşene kadar sizleri çok özleyeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar ek olarak belirtmek isterim ki çok kısa bir zamanda çok güzel bir yükseliş yakaladık. Bu sizin sayenizde arkadaşlar. Çok güzel ilgili insanlarsınız. Gerçekten yorumlarınızı okudukça yani çok duygulanacak dereceye geliyorum. Çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Bunlar için size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza aboneliğiniz bu şekilde, ilginiz bu şekilde devam ederse arkadaşlar çok çok daha güzel videolarla karşınızda olacağımızdan emin olabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.